Düzce Esnaf ve Sanatkarlar Odalar Birliği Başkanı Mustafa Kayıkçı, pandemiden zarar gören esnafa verilen hibe desteği başvuru süresinin bir Temmuz tarihine kadar uzatıldığını açıkladı. DESOB Başkanı Mustafa Kayıkçı bu konuda şu görüşlere yer verdi. Ticaret Bakanı Mehmet Muş, pandemiden zarar gören esnafa hibe desteği başvurularının bir Temmuz tarihine uzatıldığını açıkladı. Bu konuda resmi olarak şu görüşlere yer verildi. Bakanlığımızca esnaf ve sanatkarlarımız ile gerçek kişi tacirlerimize verilen üç bin ve beş bin T L'lik hibe desteğinin son başvuru tarihi gelen talepler üzerine bir Temmuz iki bin yirmi bir Perşembe saat yirmi üç elli dokuza kadar uzattık. Daha önce yapılan açıklamada başvuruların yirmi üç Haziran iki bin yirmi bir Çarşamba günü saat yirmi üç elli dokuza kadar devam edeceği belirtilmişti. Covid on dokuz pandemisi nedeniyle ticari faaliyetlerinde aksama yaşayan ve ekonomik anlamda zor bir süreç geçiren vatandaşlara, esnaflara hibe desteği veriliyor. yirmi Mayıs iki bin yirmi bir tarihli ve üç bin dokuz yüz doksan sekiz sayılı Cumhurbaşkanlığı kararı doğrultusunda Ticaret Bakanlığı tarafından verilecek esnafa hibe desteği için başvuru işlemleri E-Devlet üzerinden yapılıyor. Bu destekten on yedi Mayıs iki bin yirmi birden itibaren gelir vergisi mükellefi olan esnaf ve sanatkarlar ile gerçek kişi ve tacirler kazançlarını esas faaliyet konuları üzerinden yararlanabiliyor dedi.